Hocam.
Evet, video yayınlayacağız.
Evet.
Arkadaşlar merhabalar diyoruz Onur Sürücü kursundan. Bugün de Fadime Hanım'la beraberiz. Çok güler yüzlü, çok şeker bir bayan, sıcakkanlı.
Merhaba. Teşekkür ederim hocam. Teşekkürler.
<laughs> Diyorum ama sıcak öğrenciler, sıcakkanlı kişiler geliyor.
Galiba çekiyorlar birbirlerini.
Öğrenciler, bayanlar, ev hanımları. Ya güzel ya, artık sıcak insanlar ölsün. <laughs> Aynı zamanda Seher Hanım önermişti arkadaşlar e, Fadime Hanım'ı.
Evet. Evet. Yakup arkadaşımız önerdi.
E, ama Seher Hanım gibi o da sıcakkanlı, e, dediğim gibi siz de öylesiniz, güler yüzlü.
Teşekkür ederim.
Bence hayatta bu önemli bir şey aslında. İnsanlar bunun farkında değil ama sıcakkanlı ve güler yüzlü olmak bütün kötülüklerin, fesatlığın temeline dinamit atıyor aslında.
Hı hı. Evet.
Güzel e, şeyleri yaşartıyor ama maalesef bir tebessüm ya da güzel sözleri bile insanlar şu kısa dünyada birbirinden esirgiyorlar. Çok acı bir şey bu.
Evet.
E, neyse biz onlar arasında olmayalım. İnşallah biz güzel örnek olalım da insanlar da öyle olsunlar diyelim.
Evet. Evet hocam.
<laughs> Evet Fadime Hanımcığım, e, araç araç kullanmanın e, nasıl bir duygu olduğunu alalım bakalım sizden.
Aynen öyle. Buyurun hocam. Benim için çok büyük bir özgürlük, çok büyük bir mutluluk.
<laughs> Vay, çok güzel.
Zaten pes etmediğim için buradayım hala.
Aa, harikasın, çok güzel. Evet.
Ay yani da gel almak istiyorum yani.
Fadime, Fadime Hanım gerçekten azimli arkadaşlar. Ee, araba kullanmayı çok istiyor. İnşallah biz de sebep oluruz. Hayallerini gerçekleştiririz. Şey, ehliyet almayı çok istiyor. Ee, ehliyet aldıktan sonra da kısa zamanda araba kullanacaksınız inşallah.
Kesinlikle, kesinlikle.
İnşallah, inşallah. Bir de arkadaşlar yolların Fatih olacak.
Aynen.
Hızlı şoför. Vallahi basıyor, durduramıyoruz. <laughs> İnşallah, inşallah.
İnşallah hocam.
Gayet güzel, temkinlisiniz. O güzel bir şey. Ee, alacağınıza inanıyorum. Tabii ama biliyorsunuz bazen e, insan iradesinde olan e, Allah-u Teala'nın takdiri kaderi giriyor. İnşallah Rabbim de evet doğru yaşamış bir de arkadaşlar.
Öyle tabii onları yaşadım zaten yani daha önceki şeylerde.
İnşallah öyle olmaz da e, Rabbim de almanızı dilemiştir. İnşallah alırsınız diyelim bu sefer.
Evet. İnşallah.
Biz de mutlu olur, siz de mutlu olursunuz.
Teşekkürler hocam.
Evet, biz de es, estağfurullah inşallah Allah-u Teala nasip etsin.
Sayenizde inşallah.
<laughs> Beraber yapalım. E, paralel parka daha geçmedik. Ben genelde klasik bir soru soruyordum. Paralel park mı zordu, L park mı zordu? E, paralel parkı henüz göremediği için soramıyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Aa, Birol hocamız merhaba diyebilir misiniz? Doğa sürücü karşı.
Merhaba, günaydın, kolay gelsin.
Merhaba.
<laughs> Birol hocamızı da çok severim ben arkadaşlar. E, aynı zamanda Trabzonludur. Değil mi?
Evet.
Sizin bir güzel lafınız var. Neydi Birol hocam?
Ne?
Sizin güzel bir sloganınız var. Bize her yer Trabzon. <laughs> Evet.
Kesinlikle. Bu ara sanat müzik kayıtları başladı. Halk eğitimde.
Bak öyle mi?
Hı hı.
Aa, çok güzel. Tamam.
Kayıt olun.
Tamam.
Sana link atarım, ona göre kaydolursun.
Tamam. Tamam hocam.
Tamam.
Tak. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu arada Birol hocamız da bize eşlik etti. Peki e, söylemek istediğiniz bir şey var mı Fadime Hanım?
Hocam emekleriniz için teşekkürler. Sadece dua <laughs> ettiğim için yani.
Estağfurullah.
Ben gidiyorum.
Estağfurullah. Ne demek, bizim vazifemiz, duam sizinle. İnanın siz aldığınızda ben de en az o kadar mutlu olacağım.
Çok teşekkürler.
İnşallah e, hayalleriniz gerçekleşir ve o doğrultuda olur. Hayal kırıklığı yaşamazsınız. Ama olsa da alana kadar devam edeceğiz inşallah.
Teşekkürler hocam.
Ama şu, şu e, periyotta e, Allah-u Teala dilediyse Allah'ın izniyle alacağımıza inanıyorum.
Evet.
Çünkü gayet güzel ilerliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Teşekkürler hocam.
Biz teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Bay bay.
Bye.